Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün köpeğinize nasıl eğitim vereceğinizi öğreteceğim. Şimdi geliyoruz. Köpeğimin ismi Alfa. Alfa kalk. Kalk. Şş. Hayır, otur. Elinize bir mama alıp elinizi böyle yapıp otur diyorsunuz. O kısa sürede öğrenir. Kalk. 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 Otur. Alfa. Otur. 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 Otur oğlum. Otur. Şş, hayır, otur. Otur. Aferin. Şunu da öğretebilirsiniz. Yerine. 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 Aferin oğluma. Böyle de öğretebilirsiniz. Em, arkadaşlar yani bu sizin elinizde kalan bir şey. Siz öğretebilirsiniz de öğretmeyebilirsiniz de. Ama arkadaşlar bir köpek alacaksınız. Şu köpek türlerini ö- ö- örnek vereyim. Mesela Alfa Fransız Bulldog. Pitbull falan değil, Fransız Bulldog. Bazıları benzetebiliyor arkadaşlar. Ee, o türü tavsiye ediyorum. Çünkü çok uysallar ve e, evde en uygun beslenen köpek türlerinden biriler arkadaşlar. Hani tavsiye ediyorum. Bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadar. Ee, sonra ev vlogu, oyun videosu, Minecraft videosu falan istiyorsanız like'a abone olun arkadaşlar ya da abone olun. O abone, bir de bu butonu kırın arkadaşlar. Basana kadar böyle böyle bu buton biliyorsunuz değil mi? Böyle basın basın. Kırın like'ları, aboneleri. Ee, bu, bu videoya on abone bile gelse keşke. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben video çekiyorum, çekiyorum, atıyorum. Sonra bakıyorum bir abone gelmiş arkadaşlar. Ben size elimdeki imkanları sunarak videolar çekmeye çalışıyorum. Neyse. Hadi videoyu beğenin, like atın ve abone olun. Videoyu beğendiyseniz tabii ki. Hadi görüşürüz. Alfa da hala orada bir şeyler.